BAGFS bakalım arkadaşlar. Bagfaş bugün gepli bir açılışı var. 30.55 bölgesi önemli bir destek bölgesi artık şuradaki günlük kapanışlardan sonra. Dolayısıyla burada 30.55 test edilmiş Perşembe ve Cuma günü. Bugün de yukarı böyle gepli bir açılışı var. Şimdilik yatay olduğunu görüyoruz. Hacim de fena değil arkadaşlar. 30.55'lere kadar geri çekimleri yeniden biz normal karşılıyoruz efendim bu bölgede. Ama altında kalacak olursa 26'ya kadar bir geri çekilme yaşanabilir ki bu da riski arttırabilir arkadaşlar. Daha büyük risklere, o da 19.35 19.40 bölgesi. Bu nedenle efendim burada yeni alımlarda dikkatli olmakta fayda var her ihtimale karşı. Elinde olan arkadaşlar için ise şimdilik sorun yok. Fakat bugün gepli açmasaydı şu birkaç günlük kırmızı hareketten sonra hissenin sat konumuna geldiğini söyleyebiliriz. Çok prim olduğunu söyleyemem. Son bir yılda %66'lık bir prim var ama yılbaşından bu yana %20'lik bir düşüş söz konusu. Bir alım fırsatı vermiş olabilir şu 30-55 bölgesinde. Eğer böyle birkaç gün veya bir iki hafta daha buralarda kalacak olursa bu bir alım fırsatıdır şirket açısından, hisse açısından diyelim. Yeni alımlar için tercih kademeli olmalı kanaatini taşıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir efendim.